Merhaba arkadaşlar, Euro Truck Simulator'da multiplayer'dayız. Uzun bir aradan sonra multiplayer'dayım. Yanımda Doğukan var. Doğukan merhaba. Doğukan merhaba.
Merhaba abi.
Bugün telsiz özelliğini anlatacağız arkadaşlara.
Evet abi.
Uzun süredir beklenen bir şeydi değil mi? En sonunda yapıldı bu da.
Evet abi de bazı kötü yanlar var.
Anlat sen kötü yanlarını, bir yandan da ben içeriden özellikleri ayarlayayım.
İşte yeni güncellemeyle e, ka- e, telsiz öyle özelliği güzel oldu da şey çok kasma var oyunda. Sonra e, bir frekansa geçiyoruz. Herkes bağırıyor, çağırıyor, konuşuyor. Şey yapılabilirdi mesela. E, herkes kendine göre bir frekans oluşturup istediklerini oraya çağırabilirdi.
Doğru, doğru diyorsun. yirmi tane frekans var. yirmi frekansta istemediğin kişilerde olumsuz küfürler falan hiç hoş değildi tabii ki. Şimdi şöyle içeriden ben kendimi açtım. Tab'dan açıyorum şu anda. Tab'a basıyoruz. Telsiz özelliğimiz zaten ekranda. Tab'a bastığımız zaman solda bizi frekanstan duyacak arkadaşlar gözüküyor. Buradayken sağ tıklayıp frekansı değiştir yaptığımız zaman buradan istediğimiz frekansa geçebiliyoruz. Frekans numaralarında boş olan e, frekansta kendi arkadaşlarımızla beraber ol, hani e, aynı frekansta olup konvoy yapabiliriz. Bu özellik de güzel aslında ama onun haricinde pek iyi değil. Biz şu anda görünen buradaki telsiz özelliğinin gelmesi. Doğukan'ın dediği gibi de kasıyor oyun biraz bundan dolayı ama şimdi e, tabu kapatıyorum ve Doğukan nereye gidelim?
Abi ben Dortmund'a ayarladım.
Tamam, Dortmund, Dortmund merkezi ayarladım ben de.
İstiyorsan sen de ayarla.
Sen önden çık, ben seni takip ediyorum. Hadi hayırlı yolculuklar olsun. iki saat yirmi dört dakikaymış.
Sana da abi.
Ben ilk baştan çaktım bile. <laughs>
Bekleyeyim mi?
Yavaştan takılsan. İlk baştan virajda çakıldım ben.
Arkadaşlar gördüğünüz üzere telsiz güncellemesi geldi ve güzelce birlikte oynayabiliyoruz. Sky-, Skype'den veya TeamSpeak'ten aşağıdan açmamıza gerek yok. Direkt bu özellik işe yarıyor. Buradan Doğukan sağa döndü. Biz de sağa dönelim.
Abi bir de şey var. e, mesela oyundaki arkadaşlarınla konuşuyorsun. Bazı Skype yok onlarda, T S falan yok. E, bu daha güzel olmuş.
Evet, a-, bir de şöyle bir durum var. Onu da hatırlatayım. Unuttum galiba. Ee, küfür eden, aşırı küfür eden kişiyi buradan taba basıp report, yani şey kapatabiliyoruz. Sesini kısabiliyoruz. O özellik de güzel. Ama, e, videodan önceki görüntülerdeki arkadaşlar da hiç hoş değildi.
Evet abi. O servis olayı.
Adam servisin önüne aracı kitlemiş, kimseyi çıkartmıyor. Ban atmamıza rağmen ban bile işe yaramıyor. Hani ban diyorum, reportlamamıza rağmen işe yaramıyor. Selamünaleyküm dostum. Bunlar yolun kenarında neden bekliyor acaba?
Bence oyundaki arkadakini taklaya getirmiş.
Doğukan, bu oyunda başka, e, hangi özellikler olsa daha iyi olur sence?
Şey e, kendi serverimiz olsun abi önce.
Hani bir de araçtan inme gibi bir özellik olsa değil mi? Ne güzel olur aslında burada.
Abi o zaman da millet e, çarpar, inadına gelip tırla çarpar. Arabadan insek bile.
Yok, sadece benzinliklerde durabileceğiz. İnebileceğiz oradan. Gerçek kamyoncular, tırcılar gibi çay içeceksin orada. Muhabbetleşeceksin.
O zaman nasıl oldu bilmiyorum. Yani biz buna alıştık. O zaman farklı bir şey olur.
Hani arabanı park edeceksin. Aşırı ısındı araban. Dinleneceksin bir yerde mecburen. Kendi ihtiyaçlarını karşılayabileceksin.
Şimdi A T S çıktı ya abi. Hep A T S'ye bakıyorlar.
A T S'de de şu anda iki tane tır var. Ekstra modların haricinde.
Bir de abi A T Z'de para hilesi yapamıyorsun.
Neden?
Ben indirip denemiştim şey e, Cheat Engine kabul etmiyor. Yani yapıyor ama e, oyunda işlemiyor.
Yani sev atma gibi bir olasılık yok mu A T S'de?
E, mesela bazı e, gruplar şey e, oyunda ilerlemiş, parasını kazanmış, save atmış bize ama ya yine de kendi istediğimiz gibi yapamıyoruz.
O özellik kötü olmuş. Hani E T S'de o yok. Şu anda üç yüz doksan bir milyonum var. Ben yapmadım bunu yani. İlla ki biz de sev aldık bir yerden. Sen şu an takılıyor gibisin biliyor musun?
E, benim internetin kotası da bitik, seninki de bitik.
Biliyorsun malum olaydan dolayı benimki bitti.
İnşallah bende o sıkıntı olmaz yazın.
Bilmiyorum ama keşke almasaydım. Sorun yarattı işte.
Sen şeyle görüştüm diyordun. E, forumdaki D R Bookstore.
Anlamadım.
D R Bookstore'la görüştüm diyordun. Bir haber var mı?
İşte e, mesaj atacaklarmış geldiği zaman. O sürpriz oyunun adını açıklamama gerek yok. Herkes sürpriz olarak görsün. Değil mi?
Evet. E, malum olay olan mı oyun?
Aynen aynen o oyunun şeyi, o oyun şu anda sürpriz. Güzel bir e, seriyle başlatacağız o oyunu da.
Yazın inşallah ben de alırsam olur.
Yani Kez, Kezbanlar Vadisi gelebilir yani. Kezbanlar Vadisi. Olmaz mı?
Ben de belki kadın yapabilirim. A, ters gelen var, dikkat. Ya üf.
Karşında mı? Sağa mı döndün sen? Report,
Bekle abi bekle, dur yavaş.
reportla bunu. Reportla hemen.
Adı ne ki?
İsmet, İsmet, İsmet İzgi. İsmet İzgi. Ra- raportla bunu hemen. Şu anda ben de yapıyorum.
Tamam abi reportladım.
Buna ne işaretleyelim? Ne işaretleyelim buna?
Blokik yaptım. Ya hep tersten geliyor.
Yol mu tıkanmış ilerideki? yirmi iki dakika bir süremiz kaldı bu arada.
Galiba da
yirmi iki dakikalık bir yolumuz kaldı. Haydi. İstiyorsun şöyle.
yavaş yavaş gidelim de sohbet daha güzel olur.
Aynen. Orada niye ters yola girmiş o hayvan herifler ben de bilmiyorum.
Ne ileriden sol yapacağına dönüp yoldan direkt oradan girip çıkmak istemiş.
Nasılım?
Abi Ali abi olsaydı şu an ne derdi sana?
İşte onun için basıyorum. <laughs> Onun için basıyorum. Arada V'ye basmayı unutuyorum biliyor musun konuşurken.
Ben de fark ediyorum yarıdaki kesiliyor bazen.
Buna daha uygun bir tuş yapılabilir aslında. Aman çarptı mı sana?
Yok abi. <laughs> Evet.
Reportla, hiç acıma, reportla hemen.
Bir sürü kişi var, gözükmüyor.
Bekliyorum ben. Çalıştı mı arabam? Aynamdan şu anda seni görüyorum.
Bir dakika.
Aynamdan çekiyorum şu an seni. Bakalım geliyor musun? Geliyor mu?
Yavaş yavaş. Daha çalışmadı da. Pompalıyorum azıcık.
Yanımdan şöyle yavaşça geç. Güzel bir görüntü yakalıyorum senin için. Haydi. Geç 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 geç.
Pompalamıyor ki araba. Basıyorum basıyorum.
Dörtlülerini yak bari. Çalışmıyorsa araba. Şimdi arkadan biri gelip vurmaz. Geç geç geç.
Halat at abi.
Geç beni geç.
Gitmiyor.
Nasıl vurdu ki sana senin arabayı pert etti bu kadar?
Ya tam orta çizgiden geçince ben de eee, kontrol yapamadım.
Halat atayım mı? Halat atayım mı halat?
Motor olsun da
He?
iyi olur. Allah iyi olur.
İstiyorsan vid- videoyu bitirelim. Az bir yolumuz kaldı. Biraz daha gidebilirsin. Yoksa F yedi yapalım.
Bir dakika, arkadan biraz ittirsene.
Vurduracaksın mı? yüzde yirmi üç hasar aldım. yüzde yirmi dört, yüzde yirmi beş. Gitmiyor mu?
Yok gitmiyor.
Üstüne çıktım şu anda.
O adama bak.
İstiyorsan ev ev
Abi sen o zaman devam et. Ben F yedi yapıyorum.
tamam ben gidiyorum. Ee, şeylerin oraya doğru, garajın oraya doğru gidiyorum ben. Tamam mı Doğukan?
Tamam.
Arkadaşlar gördüğünüz üzere Doğukan aracı pert oldu. Karşıdan gelen adam çarptı ona. Biz de şurada duralım ki döneceğiz sağa.
Ben o zaman garaja geçiyorum.
Garaja gidiyorum ben de. Tamam, orada videoyu noktalandıralım. Bana çarptı arkadan bir tanesi. Benim araba da gitti.
Abi e, ilk soldan dön. Ben de senin yanına geliyorum hemen. Selektör yapıyorum.
Arkadaşlar gördüğünüz üzere
İnşallah frekansa girmezler.
durum böyle.
Hop. <laughs>
Ben de F yedi yapmam lazım. Çarpıyorlar.
F yedi mi yaptın?
Evet.
Murat abi F yedi mi yaptın?
Beni duyuyor musun? Garajdayım ben de şu anda.
Ne ara git garaja?
Şu an garajdayım.
Garajda değilsin, servistesin.
Servisteyim işte, öyle desen.
Garaja gel, garajın içindeyim ben. Neredesin sen?
Sol tarafa doğru gel.
Servisten çıktın mı?
Yok yok, arka tarafına doğru gel garajın bak. Arka tarafına. Garajın arka tarafı.
Tamam.
Müsait.
Gördüm. Hemen geliyorum. Bizim frekansta da kimse dolaşmıyor.
Bu garaj sende büyük mü küçük mü?
Küçük.
Şöyle arka tarafa doğru şuraya gelelim.
Benim plaka değişiklik var mı?
Başka bir araba mı aldın?
Yok, plaka değişti. Var mı değişiklik?
Ş- şöyle yanıma gel. Sağ tarafıma geçin.
Binalar tam simetri oldu.
Gördüğünüz üzere arkada gördüğünüz üzere arkadaşlar buradan taba bastığımız zaman ee, konuşmasını istemediğimiz insanları sağa tıklayıp onu da hatırlatmak istedim. Buradan tıklayıp sesini kısabiliyoruz. Kıstığımız zaman o adam kesinlikle bizden konuşamıyor.
Doğukan, geldik en sonunda buraya kadar.
Evet abi.
Son söylemek istediklerim var mı? Videoyu noktalandıracağım.
Abi abone olsunlar, izlemeye devam etsin.
Yorum atmaya devam etsinler. Plakalarımızı şu anda gösteriyorum ekranda. Bayağı bir güzel. Böyle bir fotoğrafı da almak istiyorum çünkü iki Kayserili yan yana. Arkadaşlar, bizi izlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.